Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Edgar'a kupa kasma. Edgar'a kupa kasacağız. Şimdi hemen açılsın. Edgar'a bugün bir sekiz yüz elli kupa yapmayı umuyorum. sekiz yüz yirmi dört, yirmi altı kupa kasmamız lazım. Bu arada oyunu İngilizce yaptım. Kulübümüze gelebilirsiniz. Son bir gün kala herkes me- mega kumbara kasıyor genellikle. Şimdi bir tek hesaplaşma girelim. Kupa kasacağım için çok iyiler var. O yüzden pusacağım. Pusarak bir ilk beşe girsem. Daha demin birinci oldum pusarak. Hemen bayağı yapıyorum. Tamam. O kim Willow? Ben Willow'u yerim. Ne? Kız gücü yaptı. Ama birinci olunca eksi a, artı dokuz alıyorum. Onuncu olunca a, eksi on alıyorum. Artı bir nerede ya? Ah Edgar ah. Keşke birazcık daha hızlı olsaydı. Edgar'ı kupa kasacaktık. Kupa düştük. Şu an eksi birdeyiz. Önceki elde video çekecektim. Kaydı almamış. Önceki el birinci oldum. Savaş gününden göstereyim ondan sonra. Aha. Burada fight var. Alın Byron. Byron ben geliyorum. Bana sıkmıyorlar. Ben bunları da alsam bunları yerim. Açık. Tamam, o öldü. En iyi takım arkadaşı öldü. Ben Byron'a şöyle bir şurada Surge var. Takım oluyormuş gibi olalım. Ya tamam kardeş, takımız ya. Hay senin takımına bak. Şurada şu Edgar'ı kessem yüzde yüz artıdayız. Ama bir ultimin dolmasını bekliyorum. Yakınıma girme Edgar, seni vallahi keserim.
Hay şeyini. Aklıma gel. Yani orada fight var. Şurada Surge var. Edgar'ı kessem mi acaba? Kesmeyeyim, o beni kesmemişti. Aha. Şuradan bir de alacağım. Eksi bir deyip artı sekiz. Bakın. Bu Rosa ile oynadım. Rosa ile kötü. Artı dokuz, artı dokuz, on sekiz, eksi on, sekiz. Takım oldum. Şöyle karla. Ne kadar ballı bir yerde doğmuşum. İkide bir ikili ikili ikiler var. Ama bana gelmezseniz. Şurada ben bir Surge'e bulaşmazsam, şöyle gidiyormuş gibi şuraya pusarsam tamam. İnşallah Surge beni görmemiştir. Bir tane sus işareti var. Ee, Ronaldo ne yaptı? Şşş. Var ya, o ne yapıyor ama bir türlü bulamadım onu. Onu nasıl alabiliriz acaba? Çok merak ediyorum. üç kalkar hiper şarj dolduruyorum şu an. Edgar'ın hiper şarjı otomatik dolabiliyor. Bu arada oyunu İngilizce yaptım. İngilizce daha çok seviyorum. Ben İngilizce daha güzel. Hiper şarjım da doldu. Hadi be, iki kişi ölsün lütfen.
Bir kişi ölene kadar çıkmam. Bir kişi ölsün öyle çıkarım. Hadi satın birbirinizi. Satsanız oğlum. Tamam, şimdi çıkarım. Bana gelseler buraya atlarım. Bu, bu bana gelse buraya atlarım. <laughs> Bu falan bana hiçbir şey yapamaz. Hadi onu da öldür. Öldür. Atlayın şuna. Tamam. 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 Üçüncülük değildir. Artı beş. Gayet güzel. Burada iki birlikten dolayı, yani iki kazanma serisinden dolayı artı bir geldi. Yani artı altı yüz. Nasıl beleş kupa kasma taktiği? Hemen geldim. Shelly var. Shelly beni yer. Ama deneyelim mi? Deneyelim mi denemeyelim. Aldım. Edgar'la başa, baş edebilecek iki tane karakter var. Birisi Shelly, diğeri Kit. Belki Cordelius eder. Profesyonel. Profesyonel Cordelius oyuncusu. Bakın en sevdiğim. Tam Kit ve Shelly dedim. Kit ve Shelly geldi. Surge de çok gıcık. Bende var. Ben arada sırada oynuyorum ama sevmiyorum. Shelly yanında Allah ne yapmasın? Oh, Shelly'den çok güzel sıyrıldım. Şu yükleri alsam. Deneme bir iki üç.
Bismillah. Ya salın beni. Ne kurtuldum ve bir anda altı yük oldum. Ya kalkan da dolduralım, ulti de dolduralım, hiper şarjı dolduralım. Keşke şu aksesuarımız da dolsa. Eşyalar da dolsun. Kalkan dokuz bin dokuz doldu, ulti de doldu. Keşke bir dakikada bir şunlar da dolsa aksesuarlar. Bismillah. İnşallah kimse yoktur. Şu çalıda kimse var mı? Yok, tamam. Şu tik işareti var ya şurada. Evet, Surge varmış. Burada kesiliyor. Ben buraya vursam Edgar kendini mi vurur? Hayır. Birazdan Surge çıkacak ortaya şurada. Ama evet bakın. Alan dışına tik koyacağım. Aa, yanlış koydum. Hadi. Hadi orada büyük fight var. Tamam. Kit'i alın lütfen. Aldım be. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. dokuz yüz kupama bakmayın sakın. Aa, olmuşum ben bile. bir iki üç. En fazla kaç olmuşum? dokuz yüz. Eksi bir kupa yemişim. Ama Edgar'la değil maalesef. Bilmiyorum. Neyle? Bu videoda kesin artı aldık. Artıyla. Bir onlardaydık, otuza geldik. Al işte Kit. Edgar'ı öldürebilecek üç karakter var. İkisi bende var. Bir tanesi yok. O da Kit. O da yanımda. Kit nadiren öldürülebiliyor. Aa bak bazı var ama ben hiç bazıları ölmem. Al onu. Hayır, önceden iki kişi ölsün bile. Lütfen. Hadi Cordelius'u. Kit ölmedi ya. Cordelius gel gel gel. Dalayım mı?
Bu kostüm bende var. Shelly'nin kostümü. Rüya. İnşallah kimse yoktur. Tamam. Git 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 git, seni seviyorum, git. Bravo be Shelly. Lily gelse ayvayı yeriz. Gelmesin kimse. Shelly geliyor. Biz ayvanın kralını yedik. Ama bu öyle böyle bir ayva değil. Şu ultim de olsa. Al işte. Tamam da oldu, sıkıntı yok. Gel gel. Ya, vardır da biri. Oo, yokmuş. Bismillah. Ne oluyor dedim. Bakalım Edgar'la artı mı almışız, eksi mi almışız? Bu videoda bu kadar olsun. Artı kaç burada Edgar? Heh. Artı dokuz. Eksi on, eksi bir. Eksi bir. Artı sekiz. sekiz, yedi, yedi desek. Artı on dört. Artı dört. Artı on iki almışız. Bugün videomuza bakarlık olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.